Ailesel Akdeniz ateşi olarak da bilinen F M F hastalığı, klasik olarak tekrarlayan karın ağrısı ve ateş ataklarıyla seyreden ve doğal bağışıklık sistemimizi ilgilendiren kalıtsal bir hastalıktır. Nüfusumuz da göz önüne alındığında ülkemiz dünyada en fazla F M F hasta ve taşıyıcısının bulunduğu ülke olarak kabul edilebilir. F M F ataklarında klasik karın ağrısı ve ateş dışında göğüs kafesinde batıcı ağrı, ayak bileği civarında deride kızarıklık ve eklemlerde ağrı ve şişlik ve hatta çok daha nadir olan başka bulgu ve yakınmalar da görülebilir. F M F atakları sırasında tutulabilen eklemlerimiz genellikle diz ve ayak bileği gibi alt taraf büyük eklemlerimizdir. Genellikle bir atak sırasında tek veya nadiren iki eklemde ağrı, şişlik veya kızarıklık bulguları ortaya çıkabilir ve tutulan eklemler ataktan atağa değişebilir. Süresi değişken olmakla birlikte atak tamamlandıktan sonra eklem yakınmalarının geçmesi tipiktir. F M F ataklarında eklem tutuluşu, ateş ve karın ağrısı gibi diğer klasik atak bulguları ile birlikte olabileceği gibi bazen tek başına da olabilir. Bu nedenle başka bir nedene bağlanamayan, tekrarlayan ataklar halinde gelen ve bir süre sonra tamamen geçen, özellikle tek başına diz veya ayak bileğini tutan artrit ataklarında mutlaka F M F akla gelmelidir. F M F ataklarında tutulan eklemlerde genel olarak kalıcı bir hasar ve sakatlık olması beklenmezse de kalça eklemleri istisnadır. F M F ataklarında kalça eklemlerinin tutulması bazen bu eklemde kalıcı ve ciddi hasar ve sakatlık gelişimine neden olabilir.